Herkese merhabalar. Ee, yine Zeytinköy'deyiz. Bugünkü yemekleri İstanbul'dan bir takipçimiz merhum Mehmet Aksakmağlı ve Tolgacan adına yaptırdı. Allah hayırlarını kabul etsin. Ee, evet, e, üç dört gün, beş gün, bir hafta, on gün aradan sonra Kübra abla ve Peter'la beraber olduk. Ee, Allah ondan razı olsun. Bugün e, bu seksen kişilik pidemiz var. seksen kişilik pidemiz var. Ayranlarımız var. Biraz da burada ayranların açılmıyor şu an. Suyumuz var. Ee, tatlımız var. Allah hayır sahiplerinin hayırlarını kabul etsin. Sizler verdikçe bizler burada dağıtmaya devam ederiz. Antalya sıfır yedi İyilik Derneği olarak iyiliğin olduğu her yerde varız. Buyur abi.
Allah razı olsun. Ben de biraz rahatsızdım. Memleketteydim, geldim. Başkanımızı bırakamıyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Siz de bağışlarınızı bekliyoruz.